Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine yeni gelecek etkinlikleri göstereceğim dop dolu bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda yeni gelecek BOOYAH Pass, yani Ocak ayı arkadaşlar sezon on üç boya pasını göstereceğim. İçerisinde yine eski seçkin var mı? Hep beraber göreceğiz. Ve Mistik mağazayı soruyordunuz arkadaşlar. Onunla da alakalı önemli bilgiler var. Ve yeni gelecek arkadaşlar ona yakın atölye kostümünün bulunduğu efsane bir etkinlik var. Onu da sizlere göstereceğim ve daha fazlası bir sürü soğumuş çark. Hepsi bu videoda. Hemen hızlıca başlayalım. Başlamadan önce kısa bir hatırlatmam olacak. Bu videonun açıklamalar kısmında ikinci kanalımın linki var arkadaşlar. S D N Game kanalımız. Oraya da videolar atıyoruz. O kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bu kanala da o kanalda arkadaşlar sizlerden sadece tamamen ücretsizdir bir abonelik rica ediyorum. Ve hemen boya pasımızla başlayalım. Evet, boya pasla başlayalım arkadaşlar. İşte karşınızda sezon on üç boya pası Ocak ayı. İçerisinde şöyle bir tane yalı çapkını silah desenimiz var. Üst tarafta şöyle bir tane paraşüt desenimiz var. Gayet hoş, renkli, güzel. İşte bayan kostümümüz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Yine yani çok güzel de değil, çok kötü de değil. Bayanlar kombinlenebilir. Güzel bir e, bayan kostümü. İçerisinde şöyle detaylı bakarsak e, ayakkabısı falan hoş, güzel. Evet, yine arkadaşlar şöyle bir tane kaykayımız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle ileriye gidersek içerisinde işte şenlik ateşi, ıvır zıvır, işte sihirli küp parçacığı. Şöyle bir tane cip deseni. Ya çok yanarlı dönerli değil, çok böyle güzel değil ama yine desen desendir. Boya pasa göre güzel bir araba deseni. Yine üst tarafta şöyle bir tane şortumuz var ücretsiz bölümde. Ve sezon on üç boya pas erkek kostümü. O da bu şekilde. Bu şekilde bir üstü var. Tabii ki arkadaşlar bu yükseltilmiş hali. Bu da yükselmemiş hali. Biliyorsunuz ki artık boya paslar artık jetonlarla yükseliyor. Evet, şöyle ileri gidersek şöyle bir tane arkadaşlar yine bir loot sandığı. Gördüğünüz gibi iskeletli, böyle ağzında bir elektrik mi çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Evet, bu şekilde. Yine şöyle yüz levele geldiğimizde yüz levelde yalı çapkını kalıcı olarak veriliyor. doksan bir seviyede üst tarafta şöyle bir tane M beş yüz deseni. E, fena değil. Beleş beleştir. Evet, şöyle ileriye doğru gelirsek yine yüz seviyede bu yalı çapkını ücretsiz olarak veriyor. Ve şöyle ileri gidiyoruz ve evet yüz otuzda şöyle bir tane tırpanımız var. Tırpan deseni de gayet hoş, gayet güzel. Evet, ileri gidelim. Tabii ki şöyle bir tane de çantamız var ki bu çantayı ben beğendim. Yıldırım ablemi güzel yani. Yıldırım işareti, yıldırım ablemi falan biliyorsunuz benim hoşuma gidiyor. Ben e, nickimde de kullanıyorum hatta. Evet arkadaşlar, yüz elli seviye geldiğimizde işte boya pasımızın ifadesi. Şöyle bir tane koltuğa oturuyor. Yanına bir ortak geliyor, masaj yapıyor, bir şeyler veriyor. İşte bu şekilde bir ifade arkadaşlar. Sezon on üç Booyah Pass ifadesi. Ve arkadaşlar merak edilen kutuya geldi sıra. Kutuda arkadaşlar şu anda belirsiz. Yani seçkin bilet çıkacak mı çıkmayacak mı belirsiz. Ama pat diye koyabilirler. Ben birinci veya üçüncü sezon seçkininin kostümünü koyacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü insanlar çok ilgi gösterdi. Çok elmas basan oldu. Yine arkadaşlar bu kutunun içine eklenecektir diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu da yine Booyah Pass çarkı arkadaşlar. Booyah Pass çarkımız da bu şekilde olacak. Tabii ki ücretlendirme yine bu sezonki gibi yarı fiyatını olur. Bunlar önceki fiyatlandırma. Evet arkadaşlar, çok merak ettiğiniz Mistik Mağaza'ya geldi sıra. Mistik Mağaza'da da şöyle bir görselimiz var. Erkek kostümü ve bayan kostümü gördüğünüz gibi arkadaşlar görsellerde paylaşılmış. Kış temalı bir Mistik Mağaza. Yani bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. Mistik Mağaza gösterdi, neden gelmedi, niye gelmedi, yoksa gelmeyecek mi? Arkadaşlar Mistik Mağaza gelecek. Ama ben Ocak ayı gibi geleceğini düşünüyorum. Yani bu Aralık ayında da gelebilir, Ocak ayında da gelebilir. Yani ortalama bir bir buçuk ay içerisinde bu Mistik Mağaza gelecek. Ve yüzde doksan dokuz diyorum. İçerisindeki ana kostümler de bunlar olacak. Bilginiz olsun. Tabii ki yani şöyle bakın arkadaşlar. Burada da yine etkinlik detayı veriliyor. Bakın aşağıda Mistik Mağaza'da gösterilmiş. Evet bakın yine böyle bir görseller de paylaşılıyor. Burada yüzde yetmiş dokuz bir indirim alınıyor ve içerisindeki kostümler de yine gösteriliyor arkadaşlar detaylı bir şekilde. Bu Mistik Mağaza bizim server'a gelecek. Acele etmeyin. Elmasınız varsa Mistik Mağaza'da bir kısmını ayırın diye. Mistik Mağaza bir kısmını ayırın. Evet görselleri gördük. Şöyle kostümleri biraz incelersek arkadaşlar. Erkek kostümümüz bu şekilde. Yani çok güzel olmasa da çok da kötü değil. Özellikle bayan kostümü güzel bence. Bayan kostümünü bayanlar tercih edecektir. Saçı da güzel, üstü de güzel, altı da güzel diye düşünüyorum. Evet bir de bandanamıza bakalım. Bandanamız da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş. Evet bir sonraki etkinliğe geçelim. Bir sonraki etkinliğimiz böyle bir tane çark bekliyorum. Evet içerisinde dört tane dino var ama daha fazla da dino olabilir arkadaşlar. Yani buradaki e, yıldız şeklinde jetonlar var ya, bu jetonlara orada diğer dinolar da hani yeşil dino falan da gelebilir. E, belli olmaz ama içerisinde bu dört tanesi garanti olarak gözüküyor şu anlık. Evet bir sonraki etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimizde şöyle bir tane solmuş, şöyle bir tane solmuş çark. Yine içerisinde bir tane geliş animasyonu var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve içerisinde bir tane de şöyle gitar şeklinde bir tane çanta. Hatta balta şeklinde ya. Gitar mıdır, çanta mıdır neyse. İşte şöyle bir tane çantamız var. Bir tane de silah desenimiz var.
Evet, yine yeni bir etkinlik daha. Şöyle bir tane arkadaşlar jeton etkinliği var. İçerisinde hem kostümleri yükseltebildiğimiz jetonlar hem de Evo silahlarını yükselttiğimiz jetonlar var. Tabii ki bunları indirimli almak için buradaki yüksek jetonlara vurmak lazım. Vallahi bu etkinlik gelirse güzel olur. Evo'lar ve kostümler için bir fırsat etkinliği diyebilirim. Oldukça indirimli bir şekilde alabiliriz. Mesela şuradaki ortaya baksanız arkadaşlar bin dört yüz elli jeton diyor. Yani çok güzel bir etkinlik. Özellikle şanslı olursak burada çok büyük karlar elde edebiliriz bu etkinlikte. İnşallah bu etkinlik yakın zamanda gelir diyorum. Ve bir sonraki etkinliğimize geçelim. Şöyle bir tane kostümümüz var. Bu da yine Moko mağazasına gelmesini bekliyoruz. Şöyle bir tane Moko mağazasına bu kostümlerle beraber gelmesini bekliyoruz. Evet ve merakla beklediğiniz, benim de çok önemsediğim bir etkinlik. Arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde ne yok ki? Gördüğünüz gibi yedi artı üç kostümlerden geçilmiyor. Böyle bir etkinlik bekliyorum arkadaşlar. Şu anki Lamborghini çarkı gibi. Şu anda mesela bir Lamborghini biliyorsunuz şöyle Lucky'li bir tane etkinliğe geldi. Yine Lamborghini gittikten sonra bu etkinliğin gelmesini bekliyorum. Tabii ki altı yüz elmas olmaz diye düşünüyorum. Ama çok da uyguna çevrilmez. altı yüz elmas da olmaz. En azından bir üç yüz veya dört yüz elmaslık bir çevirme olur. İçerisinde gördüğünüz gibi çok güzel kostümler var. Yani bu etkinlikte özellikle şu kostümler, eski atölye yedi artı üçleri çok güzel kostümler. Bakalım gelirse kaçırılmayacak bir etkinlik yine. İnşallah üç yüz elmas olur çevrilmesi. Eğer üç yüz elmas olursa burada çok uyguna yedi artı üç kostümleri elde edebiliriz diye düşünüyorum. Şu ana kadar üç dört tane atölye gördük. beşinci yani resmen ona yakın atölye kostümleri var burada. Ee, ve arkadaşlar çok merak ettiğiniz hayalet atölyesi de var. Hayalet atölyesi kostümü de sarı vücut da yine burada mevcut. Ve arkadaşlar e, yani birçok atölye kostümleri ya. Hani bir değil iki değil. Böyle bir etkinlik gelirse bakalım. Yani bize bu kostümleri farklı tarzda bir etkinliğe de getirebilirler veya bu şekilde bir etkinliğe de getirebilirler. Ama bu demek oluyor ki arkadaşlar oyun niyeti bozdu. Eski seçkinleri de eski atölyeleri de arkadaşlar getirecek. Yani oyun bilmiyorum da iyi mi yapıyor kötü mü yapıyor bilmiyorum ama bir hamlede bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi sarı vücut da yine popüler bu atölye arkadaşlar. Hatta en popüler atölyelerden bir tanesi. Yine orada, o da burada mevcut. Yine bu atölye arkadaşlar, bu da çok güzel bir atölyeydi. Tutuluyor, tutulan bir atölyeydi. Yine bu atölyede arkadaşlar gördüğünüz gibi mevcut. Bakalım yani on tane yakın yedi artı üç kostüm var.
Evet, bir sonraki etkinliğimiz ise arkadaşlar sıradaki gelecek olan Evo silahımız Ağaç Kakan olacak yüzde doksan. Şöyle bir etkinlik bekliyoruz. İçerisinde yine An doksan dört Evo, Scar Evo var, Mageladon. Evet, şöyle bir tane etkinliğe yine arkadaşlar yeni Evo ile beraber gelmesini bekliyoruz. İçerisinde Kobra da varmış. Yani bunu her videoda gösteriyorum ama e, yine göstereyim. Bu güzel bir etkinlik olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar öyle bir etkinliğe gelmese şöyle bir solmuş şarkı da yine gelme ihtimali var Ağaç Kakan Evo'nun. Biliyorsunuz ki arkadaşlar eskiden o tarz çarklar yoktu. Şöyle solmuş çarklara gelirdi Evo silahları ve uygunu alırdık. Keşke yine şöyle bir tane solmuş çarka gelse. Görüyorsunuz ki arkadaşlar yine başka serverlara bu şekilde solmuş çarkla da gitmiş. Keşke bizim server'a da bu şekilde solmuş çarkta gelse. Yani bin elmasa, beş yüz elmasa bazen tek atıyorduk. Bu solmuş çarklar bizim Evo silahları almamızda büyük imkandı. Uygunu alabiliyorduk. Diğer o üç yüz elmaslık çevirmeler gerçekten yaramaz. Ben dört K basmıştım da Groza'yı alamamıştım mesela. Yani dediğim gibi arkadaşlar, İnşallah bu tarz solmuş çarka gelir ama düşük ihtimal. Evet, bu etkinliğimiz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben yüzde doksan yine bir seçkin, yine bir sürpriz olacağını düşünüyorum bu boya pastada. Bekleyip göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda ikinci kanalımın linki, Discord adresimin linki ve Instagram hesabımın da yine linki var. Oralardan da takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.